Necati Şaşmaz geçen günlerde İbo Show'a konuk oldu. İbo Show'un daha yeni sezonu başlamadı. Yeni sezonu çok yakında Star ekranlarında olacak. İnanmayanlar için şu anda ekranda görüyorsunuz zaten. Necati Şaşmaz'ın konuk olduğunu görüyorsunuz. İbo Show'a konuk olanlardan bir tanesi paylaştı bu fotoyu. Necati Şaşmaz İbo Show'da peki Kurtlar Vadisi Kaos hakkında açıklama yaptı mı? Kurtlar Vadisi'nin ekranlara geri dönmesiyle alakalı bir açıklama yaptı mı? Detaylar videoda. İbo Show ne zaman başlayacak? Hepsi detaylı bir şekilde bu videoda. İlk öncelikle Necati Şaşmaz'ın İbo Show'a katılması çok iyi oldu. İnşallah dizimiz hakkında bir açıklama yapar diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Bu arada gelişmelerden de anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açarak haberdar olursunuz. Necati Şaşmaz İbo Show'un yeni sezonun ilk bölümünde ya da ikinci bölümüne konuk oldu arkadaşlar. İbo Show'un ne zaman başlayacağı da bir hafta içinde bir tanıtımda belli olacak arkadaşlar. İbo Show. Peki sorarsanız Necati Şaşmaz açıklama yaptı mı diye arkadaşlar, yüzde doksan dokuz bir şekilde aldığım duyumlara göre Necati Şaşmaz dizi hakkında konuşmuş, Kurtlar Vadisi'nin ekranlara dönüp dönmeyeceğiyle alakalı. Kurtlar Vadisi Kaos açıklaması. Bu arada arkadaşlar Kurtlar Vadisi Kaos'un yapımcılarından biri Polat Yağcı olacağı tamamen kesinleşti. Hem İbo Show'un yapımcısı kendisi arkadaşlar. Hatta geçen günlerde dönerci Serkan Usta da Necati Şaşmaz'da bir fotoğrafı ortaya çıkmıştı. Zaten iddiaları gazeteciler zaten söylüyordu yapımcı Polat Yağcı olacak diye görüşmeler yapılıyordu. Artık bu tamamen kesinleşti. Ekranda o fotoğrafı da görüyorsunuz zaten Polat Yağcı.